altıncı sınıf Matematik ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasına hoş geldiniz. Bu kanalımızda yayınlanan ikinci matematik yazılısı olacak. Çözmediyseniz diğer yazılımıza da oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Birinci sorumuz, bir çiftçi ürettiği patateslerin önce altıda birini, önce altıda birini, sonra da sekizde üçünü satmıştır. Toplam bu ikisinin toplamı kadar satmış. Geriye yüz on kilogram patatesi kalmıştır. Toplam patates miktarının kaç kilogram olduğunu göstererek işlemleri bulunuz diyor. Şimdi ikisini ortak bir paydada eşitleyeceğim. yirmi dörtte eşitlendiğini görüyorum buradaki değerlerimin. dört kere bir dört artı üç kere üç dokuz bölü yirmi dörtten buradaki değerim dokuz dört daha on üç bölü yirmi dört olduğunu görüyorum. Geriye yüz on kilo patates kalmıştır. yirmi dörtten on üç çıkartırsam bakın bu geriye kalan olacak. bir oldu, bir oldu. Yani yirmi dörtte on biri neymiş? yüz on kiloymuş. Bu şekilde verildiğinde parçadan bütüne giderken ne yapıyorduk? Üsttekine bölüyor, alttakiyle çarpıyor ve tamamını buluyorduk değerimizin. yüz onu on bire bölersek on kalanını elde ederiz. Çünkü yüz on bölü on bir eşittir. Burada on ile çarpılmış halidir. Onu da ne yapıyorum? yirmi dört ile çarpıyorum. Başta iki yüz kırk kilogram patates olduğunu bulmuş oluyoruz. beş virgül iki yüz doksan üç ondalık gösterimini onda birler hemen yapalım. beş virgül iki yüz doksan üç onda birlerimiz neresi? Şurası. Yanındakine baktığımızda yanındaki değer beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise kendisi yukarı e, büyüyordu. beş virgül üç oldu. Yüzde birler basamağına yuvarlandığında yüzde birleri yazalım. beş virgül iki yüz doksan üç değerimizi. Şimdi yüzde birlere baktığımızda şurası. Yandaki değerimize bakıyoruz. Eğer burası dört, üç, iki, bir, sıfır ise kendisi aynen kalıyor. Kendisinden sonraki değerler sıfır oluyordu. Ne oldu? yirmi dokuz oldu, sıfır oldu. On, oluşan ondalık gösterimleri bulunuz diyor. Şu şekilde sonuçlarımızı bulmuş olduk. Elif e, ekmekten iki tane e, olan ekmekten üç tane almış, yüz lira vermiş, para üstünü istiyor. Şimdi on bir virgül elliyi iki ile çarpıyoruz. iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç, iki kere bir iki. Virgülden sonra burada iki basamak olduğu için virgülden geriye doğru buradan iki basamak geleceğim. yirmi üç sonucunu elde etmiş oluyorum.
Şimdi on yedi virgül yirmi beşi üç ile çarpıyoruz. üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere iki altı, bir de elde yedi, üç kere yedi yirmi bir, elde var iki, üç kere bir üç, iki de elde beş oldu. Yine iki basamak elli bir virgül yetmiş beş oldu. Şimdi elli bir virgül yetmiş beş ile yirmi üç virgül sıfır sıfırı toplayalım. Virgüller alt alta gelsin, sayı değerleri alt alta gelsin diye virgül atıp sıfır ekledim yanına. beş oldu, yedi oldu, dört oldu, yedi oldu. Şimdi ne yapacağız bunu da? yüzden çıkartacağız. yüz virgül sıfır sıfır yapıyorum. Virgülden sonra iki basamak olduğu için arkadaşlar işlem kolaylığı açısından şu şekilde buradan bir tane onlu kaldık. Burada sıfır kaldı. dokuz oldu, dokuz oldu, dokuz oldu, on oldu. ondan beş çıktı, beş. dokuzdan yedi, iki. Virgülü aynen. dokuzdan dört çıktı, beş. E, dokuzdan yedi çıktı, iki. yirmi beş nokta yirmi beş T L bir paramız kalmış oluyor. Dördüncü sorumuza geldik. Bir kutuda sadece pembe ve mavi renkli toplar vardır. Pembe top sayısının tüm top sayısına oranı pembe bölü tüm toplar ikinin bir katı ve beşin bir katı şeklinde oluşacaktır. Buna göre bu kutudaki mavi top sayısının mavi top sayısı beşten ikiyi çıkartırsak mavi top sayısı üçün bir katı olmaz mı? Pembe top sayısına oranı. Pembe top sayımız da iki idi zaten burada. Evet. Mavi bölü pembe eşittir üç bölü iki. Neden K'ları yazıyorum arkadaşlar? Çünkü buradaki değer en sadeleşmiş halini veriyor. Bunun katları içinde aynı sonuçlar, aynı oranlar geçerlidir. Bu şekilde olduğunda K'larımızı sildiğimizde üç bölü iki oranını bulmuş oluyoruz. Sadece matematik ve Türkçe sorularının olduğu bir kitapçıkta elli tane matematik, matematik soru sayısının iki katı yani yüz tane Türkçe sorusu vardır. Bu kitapçıktaki on beş matematik ve yirmi Türkçe sorusu çözülüyor. elli eksi on beşten otuz beş, buradan da yirmi, geriye seksen kaldı. Son durumda kalan matematik soru sayısının kalan Türkçe soru sayısına oranı. Şimdi on beş tane çözüldü, otuz beş kaldı. Matematiğimiz, Türkçemiz yirmi çözüldü, seksen kaldı, otuz beş bölü seksen oluyor. Eğer beş ile sadeleştirirsek yedi bölü on altı olmuş olacak sadeleşmiş hali de.
Cebirsel ifadesinin değeri x eşittir dört için nedir? Ne yapıyoruz? üç çarpı x gördüğümüz yere dört yazıp işlemimizi yapıyoruz. üç kere dört on iki artı iki bölü ikiden on dört bölü iki, buradan da yedi kalıyor. Bakın her yaptığım işlemi aşama aşama gösterdim. Yazılıda bu şekilde mutlaka işlemlerinizi gösterin arkadaşlar. A metre uzunluğunda dört adet çıpa, yani dört A metre uzunluğunda ile oldu. beş metre uzunluğunda bir çıta birleştirildi. Birleştirdim. Bir şerit elde ediyorum. Bu şeridin uzunluğunun cebirsel ifadesi dört A artı beş şeklinde oluşacaktır. Evet arkadaşlar, burada yazılımımızın sonuna geldik. Çözmediyseniz birinci yazılımıza da kanaldan bakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.